Merhaba, ben Ümmet Ayyıldız. Bugün sizlerle beraber LinkedIn'de paylaştığım bir metni sese çevireceğiz. Bilmiyorum, bir avatar yerine kendimi kullanmak istedim. Belki yapay zekada daha iyisini yapanlar olabilir. Haydi gelin şimdi kendi sesimden kendi yazdığım yazıyı okuyalım ve değerlendirelim. Hazır mısınız? O halde başlayalım. Şirketlerin ürettiği ürünler kadar ürettikleri adalet de önemlidir. Evet, bence toplumun en büyük değer yapısını oluşturan konulardan bir tanesi de şirketler ve şirketlerin aldığı tüm kararlar, yaşam biçimleri bu adalete, toplumun ve sosyal hayatın adaletine etki ettiğini düşünüyorum. O yüzden bu yazıyı yazdım. Bugün bir masada karar veriyorsanız, bir iş yerinde süreçleri yönetiyorsanız, bir çalışanın emeğini değerlendiriyorsanız, adaletin soyut bir kavram değil, ayakta tutulması gereken bir eylem olduğunu bilmeniz gerekir. Biliyoruz ki adalet değerlidir ama bu sadece sözlerde kalacak bir ifade olmaması gerekir. Peki ya bu bilgileri, adaleti savunmak, onları ayakta tutmak ifadelerini? İşte orada başlamıyor mu şahitliğimizin sorumluluğu ve bize yüklediği büyük bir ağırlık? Bir bilgiyi bilmek zihin işidir. Ama ona şahitlik etmek vicdan ve cesaret işidir. Biliyorsun artık. Bildiğin andan itibaren her şeye şahitsin. Sen bir melek değilsin ki sessiz kalasın, nötr olasın. Sen bilensin, şahit olansın. Düşünsenize. <laughs> Bir melek değilsiniz yani. O da biliyor, görüyor her şeyi ama nötr kalıyor. Sesini çıkartamıyor. Bildikleri karşısında hiçbir eylemi yok. İşte aslında taşıdığınız en büyük yük burada başlıyor. Yani ilim sahibi olanlar, bilgiyi elde edenler, ben biliyorum diyen herkes bir noktada artık taraf olmak zorundadır. Tarafsızlık diye bir lüks yok bu şahitliğinizde. Adalet odağında şahitsin çünkü. Artık onu biliyorsun. Bugün nereye baksak pek çokları bilgiyi koltuk korumak için kullanıyor. Elde ettikleri menfaatleri korumak adına. Sahip oldukları bilgi susturan, sindiren, beklenti yöneten bir araca dönüşebiliyor. Bilgiyi bilen susamaz arkadaşlar. Bilen konuşmazsa sustuğu yerde yanan adaletin külleri bile onun hanesine yazılacaktır. Gelin bir de şirketlere bakalım. Şirketler ne üretiyor? Ürün mü? Adalet mi? Yoksa her ikisi mi? <laughs> Üretim yapan bir şirkette çalışıyorsanız, yöneticilik yapıyorsanız her gün onlarca karar alıyorsunuz. Şahitliğiniz aktif olarak da devam ediyor demektir. Her şeye şahit oluyorsunuz aslında. Bir parçayı üretirken sadece makine, malzeme kullanmıyoruz. Vicdanı da o ürünün içine yerleştiriyoruz aslında. Önemli olan siz nasıl bir vicdana sahip olduğunuz. Gelin bak, biraz ele alalım.
Bir çalışanı sadece verimlilik üzerinden değerlendirdiğimizde orada adaletten uzaklaşırız. Olay sadece verimlilik olamaz. Bir tedarikçiyi sadece fiyata göre tercih ettiğimizde adil ve sistematik olanı göz ardı edebiliriz. Bundan da siz kaybedersiniz. Bir hata sürecini oluşan uygunsuzluklarda sadece kişilere göre ele aldığımızda doğruluk değil çıkar kazanacaktır. İş dünyasında şahitliği ele alalım o zaman. Ne demek bu şahitlik? Çalışanına hakkını zamanında vermek demek. Üretimi dürüst yapmak demek. Eksikliği, kusuru gizlemek yerine açıklamak demek. Bilgiyi rakip değil, ortak olarak görmek demektir. O halde ey liderlik. <laughs> Güzel bir açıklama değil mi? Lider olduğunu düşünen insanlar. Ben değilim. Olma yolunda çok fazla zamanım yok ama <laughs> çok fazla yolum olduğunu biliyorum. O halde ey liderlik. Liderlik koltuk değil, sorumluluk alanıdır. Bir liderin şahitliği sadece ekip toplantılarında ya da <laughs> LinkedIn platformunda parlatılmış cümlelerde değil. Kayırmadığı arkadaşta, çalışanda, terfiyi torpile değil, liyakete verdiği çalışanda. Sadece başarılı olana değil, zorlanan çalışana da aynı dikkati, özeni gösterdiği anlarda ortaya çıkar. Liderlik adaletin şahitliğini taşımaktır. Yani sessiz kalan değil, söz alan olmak. Doğruyu bildiği halde gerçek yok şimdi karıştırmayın diyen değil, riski alarak hakkı dile getiren olmak. Gönül kırmamak adına adaletten taviz vermeyen olmak. İşte zor zamanlarda nerede duruyorsunuz ve neyle meşgulsünüz, buna karar vermeniz gerekiyor. Bizim bilgimiz güce mi hizmet ediyor yoksa hakka ve adalete mi? Bilginin içinde etik mi taşıyoruz yoksa manipülasyon mu? Bilgi ve makam bizi insan mı etti yoksa sadece ego mu verdi? Her yönetici, her akademisyen, her üretim mühendisi, yani kısacası her karar verici aslında birer ilim sahibi değil mi arkadaşlar? Sadece biliyor musun yoksa şahitlik de mi ediyorsun? Hakkı, adaleti, doğruluğu savunup ayakta tutuyor musun? Ben bugün ne öğrendim diye kendime baktım, sorguladım ve sizlerle LinkedIn'de bunu paylaştım. Kaynağı ise Ali İmran Suresi 18. ayetti. Neyi gördüm biliyor musunuz? Allah en yüce şahit. Melekler gözleyen şahitler. İlim sahipleri eylem beklenen şahitlerdi. Yani aslında sen de bir ilim sahibisin ve senden bir eylem bekleniyor. Koltuk geçici, yetki geçici ama sahip olduğumuz şahitlikler sonsuz. Ve ben bunu kendime not alıyorum. Ey ümmet diyerek.
Bilen susamaz arkadaşlar. Bilen herkes menfaat için değil, adalet ve hakikat için kullanmalı bildiklerini. Yönetici sadece veriye dayalı olarak değil, aynı zamanında vicdanına da danışarak karar vermeli. Her ekip süreçlerde sadece ürün değil, insaniyet de üretmesi gerekiyor. Şirketlerin manifestolarında, duvarlarda ya da belgelerde yazan değil, her yerde yaşayan olmalı. Her insan sürekli doğruluğun tarafında olmalı, gücün tarafında değil. Çok teşekkür ederim. Umarım keyifli olmuştur. Bu <laughs> ilk video. <laughs> Yapabilir miyim bir daha bilmiyorum ama tepkilere göre bakarız. Saygılarımla. Keyifli bir hafta sonu olsun.